Hoş geldiniz, öyle mi? <laughs> Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Bakanlarım, <clears throat> Sayın Musa, herkese <clears throat> saygıyla selamlıyorum. Ben Aydın'ın Nazilli ilçesinden, uzun ömrün yaşandığı yerden, dağından bal, ovasından yağ akan yerden geliyorum. Sayın il başkanlarımın selamlarını getirdim. Ben <clears throat> Hilmi Arslan. Kendim <clears throat> hafriyetçiydim. Şu anda iş makinesi operatörüyüm ama şu anda 7 aydan beri çalışamıyorum. İşsizim. 3 tane kız evladım var. Ellerinizden öper. 2 tane torunum var. Eşimle beraber geldim buraya. Arkadaşlarla beraber. Yani bundan 1,5 sene önce mazotun litresi 6 liraydı. Ben iş makinesiyle 300 liraya saatini çalışıyordum, para kazanıyordum. Şimdi para kazanamıyorum ve vatandaşın işine göremiyorum. Mazot oldu 25 lira, 27 lira. Makinenin saatini 1200 lira diyorum, adam benim gözlerim bakıyor. Ben de diyorum ki o zaman bitirelim bu işi. Sayın Genel Başkanımızı karşımızda görelim. Genel Başkanımızla yürüyelim diyorum artık, yeter. Hastaneye gidiyorum, eşim şeker hastası, kızım engelli. Tedavi ettiremiyorum çünkü sağlık güvencem yok. Yeşil kart çıkaracağım. Diyor ki sağlık sigortan yok, borcun var, borcunu öde. Neyle ödeyeceğim ben? Çalacak mıyım, çırpacak mıyım? Neyle ödeyeceğim? Eşimin ilacını 350 lira para istedi, alamadım. Gittim eczaneye, dedim ki kardeşim böyle böyle. Adam çıkardı verdi. 2 gün sonra gittim. Abi Allah razı olsun. Yani artık genel başkanım ben diyorum ki yani bitirelim bu işe, gel başımıza. Hep beraber yürüyelim diyorum. Mülteci sorunundan. Mülteci gelince elin Afgan'ı geliyor, Suriyelisi geliyor. Benden önce ilk sırada tedavi oluyor. Hastanede özel yatağı var, özel muayenesi var. Ama ben eşimi götürüyorum, giremiyorum. Niye? Kendi vatanımda, kendi toprağımda kendim tedavi göremiyorum. Kendim bir iş yapamıyorum. Ben 7 aydan beri ev kirası veremiyorum. Kızım tedavi olacak, tedavi ilaçlarını alamıyorum. Artık hep beraber diyeceğiz ki Sayın Genel Başkanımla biz sizinle yürümeye varız. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde üyeyim. Bugün de istifamı sunmaya geldim. Herkes de görsün. Çanakkale Eceabat'ta şehitlik abidelerinde yatanları bir görsünler. 4 sene çalıştım. Emeğim var, andımın teri var. Orada kimler yatıyor bir görsünler. 2007'de kuzenimi şehit verdim. Gümüşhane'de Basri Arslan. Şehit yakınıyım diyorum. Kartım var mı? İllem kart mı çıkartacağım? Gidiyorum sosyal yardımlaşmaya. Sen birinci derece akraba değilsin. Nasıl akraba değilim ya? Amca çocuklarıyız ya. Böyle bir sistem, böyle bir adalet var mı? Niye ben gidip de yani şehit yakınım diyorum ki tedavi göremiyorum. Niye askerimiz, polisimiz niye ölsün artık? Suriye'ye gidip niye savaşsın? Onlar kendi memleketinde, kendi toprak için savaşsın. Biz de kendi toprağımızı kendimiz için savaşalım. Ben bunu istiyorum Sayın Genel Başkanım. Seni de bir cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için. Bunu da yırtıp atıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifamı sunuyorum.